Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte haşhaşlı revani tatlısı yapacağız. Bu kez tart kalıbında ve muhallebili olarak denedim. Umarım sizler de bu şekilde beğenirsiniz. Hemen yapım aşamalarına geçelim o halde. Ee, bir buçuk su bardağı toz şekerini tencerenin içerisine alalım. Üzerine iki su bardağı e, suyumuz var. Bunu da ekleyelim. Ve e, sürekli olarak karıştıralım şeker eriyene kadar. Şeker eridikten sonra e, kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra bir altı yedi dakikada o şekilde bekleteceğiz. Şerbet olurken biz kekini hazırlayalım. iki yumurtayı ve bir, su, bir çay bardağı toz şekerini karıştırma kabının içerisine alalım. Ve mikserle yüksek devirde e, krema kıvamına gelene kadar, köpük köpük olana kadar çırpalım. Klasik bir kek yaparmış gibi. Şeker ve e, yumurta istediğim kıvama geldi. E, bu arada şerbetim kaynadı. İçerisine şekerleşmemesi için bir dilim limon ekledim. Ocağın altını kıstım. altı yedi dakika bu şekilde tekrar kaynamaya bırakacağım kısık ateşte. E, kekine dönecek olursak bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağını ekledim. Bu şekilde bir iki tur döndürdükten sonra mikseri diğer malzemelerini ekleyelim içerisine. bir su bardağı unu ekleyelim. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da e, harcın üzerine alalım, ekleyelim. Bu malzemeleri de e, mikserle karıştıralım. E, kek harcıma e, bir yemek kaşığı daha un ilave ettim. E, ve bir Türk kahvesi fincanı irmik ve bir Türk kahvesi fincanı mavi haşhaşı ekliyoruz. Tekrar mikserle çırptıktan sonra artık e, tatlımızın keki hazır olmuş olacak. Tatlıyı pişireceğimiz kek kalıbının e, tabanını yağlayalım. Her yerine gelecek şekilde. Ben sıvı yağ ile yağladım. Dilerseniz katı yağ da kullanabilirsiniz. Yapmış olduğumuz e, kek harcını bu kalıbın içerisine boşaltalım.
E, kekimiz hazır. yüz seksen derece fırında alt üst ayarında keki pişirmeye gönderelim. Bu arada muhallebisini yapıyoruz. iki buçuk su bardağı sütümüz var. bir çay bardağı toz şeker. üç yemek kaşığı, e, nişastayı ekliyoruz. Kaşıklar hafif tepeli olacak. bir yemek kaşığı da un ekliyoruz. E, bu şekilde ocağın altını açmadan önce güzelce karıştıralım ki topak topak olmasın malzemeler içerisinde. Tüm malzemeler, e, güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını açalım ve yine sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Başından ayrılırsanız topak topak olabilir. Şimdi benim muhallebim hazır. E, hazır olan muhallebinin, e, içine bir tatlı kaşığı kadar, e, tereyağı ekleyeceğim ve bir paket vanilya ekliyoruz. Şimdi ben normalde bu muhallebiyi hazırladıktan sonra ılımaya bırakıyorum. Bir paket toz krem şanti ekliyorum. Tatlıyı, e, yapmaya başladıktan sonra fark ettim ki evde krem şanti yokmuş. Bu defa krem şanti olmadan, e, yaptım. E, dilerseniz evde varsa içerisine bir paket toz krem şanti ekleyebilirsiniz. Daha farklı bir tat veriyor. Yani bu sefer ben eklemedim. Daha hafif bir muhallebi oldu. Şimdi muhallebimin kıvamını gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. E, kekim de pişti. Kekin de ilk sıcaklığı, e, çıktıktan sonra kalıptan ters çevirip çıkartalım. Kek henüz soğumamış olması gerekiyor. E, dikkatli bir şekilde kalıptan çıkartırsanız, e, parçalanmasın. Yani benim kalıbımdan, e, güzel bir şekilde çıktı. E, şerbetimiz ılıktı. Ilık olan şerbetimizi de, e, fırından çıkardığımız haşhaşlı tatlının üzerine her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde yaydıralım. Kenarlarına ve ortasına dikkatli bir şekilde bir kepçe yardımıyla ilave edelim şerbetini.
Şerbetini çeken tatlının üzerine yapmış olduğumuz muhallebiyi ekleyelim. E, dilerseniz, e, bu tatlıyı, e, direkt krem şanti, e, hazırlayıp, e, üzerine ekleyebilirsiniz. Ama inanın, e, kendi yaptığınız muhallebiyle çok daha lezzetli olacaktır. Eğer böyle bir tart kalıbınız yoksa, e, açıklama kısmına yazdığım ölçüleri bir fazla yapıp, e, kare borcama da yapabilirsiniz. Muhallebiyi güzel bir şekilde yaydırdıktan sonra artık süsleme kısmına, e, geçebiliriz. Ben yeşil fıstık, mavi haşhaş ve Hindistan cevizi ile süsledim tatlının üzerini. Artık tatlımızın, e, süsleme kısmı bitti. E, üzerini kapatıp buzdolabında, e, bir saat kadar dinlendirdim. Tatlımız sunuma hazır. E, son derece pratik ve çok güzel bir tatlı. Kekin içindeki haşhaşların çıtırtısı gerçekten çok, e, ayrı bir lezzet veriyor, keyif veriyor yemesi. Şimdi sizlere dilim halini de göstermek istiyorum. Şöyle sizler için bir dilim çıkartayım ve iç kısmını da, e, görebilirsiniz bu şekilde. E, içindeki şeker miktarına bakılırsa, yani şerbetli bir tatlı olmasına rağmen gerçekten çok hafif bir tatlı. E, kek ve şerbetli tatlı arası bir şey oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim bu tarifi. Kaydetmeyi unutmayın. Sizler için tadına baktım. Sizler de videodan kıvamını görebilirsiniz. Mutlaka kayıt edip bu tatlıyı deneyin. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Böylece tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.